Ana deminkini bir daha söyle bakayım, neydi ana?
Ne?
Hakikaten ana?
Unuttum ne? Kışın atmış boynuna değil mi?
Ha.
Bak ne diyor? Mürsel bir dakika daha söyle, koşusunu atmış boynuna değil diyor.
Ha, cami de dipteymiş zaten.
Ne diyeyim?
Ha.
Oğlum gider oyuna, binmiş doğru tayına. Poşusunu atmış boynuna, girer kızlar koluna. He.
Azıcık daha kibarlaştırdım.
Değil mi?
Oo.
Boynu değil mi?
Girer kızlar koynuna, girer kızlar koluna.
Koluna.
Ha.
İki tane hangisini çekerseniz.
İkisi de olur diyorsun yani. Bir, ta, bir şey daha söyledim biraz önce. Neydi o?
Ne diyor?
Oğlum oğlum ot bizde.
Ha. Oğlum oğlum ot bize, gel bir gece yat bize. Örtü döşek yoksa, tazı çulu çok bizde.
Oo, oh, süper.
<laughs>
<laughs>
Anneanneden resitaller.
Vallahi billahi.